Arkadaşlar günaydın. Şöyle yavrularımızı gösterelim dedik. Arkadaşlar şuradan başlayalım. Beyaz yavrumuz. Şöyle maşallahsı var. Her yeri kuş. Ön tepe falan değil arkadaşlar. Burada iki tane mavimiz var. Maşallahsı var. Sinekli mavinin yavruları. Benek benekte maviliklerin üstünde benek benekte şeyleri var yani, sinekleri. Çok güzel kuş olacağından eminim. Çünkü bunun daha önce yavrularını uçurdum. Yani sineklinin yavrularını uçurdum. Burada da arkadaşlar iki tane büyük ihtimal dumanlı olacak. Büyük ihtimal dumanlı olacak iki tane. Mavi de olma ihtimali tabi var ama ben dumanlı gibi görüyorum. Burası %100 dumanlı. Arkadaşlar bakın şöyle göstermek istiyorum. Burada kuyrukları beyaz, kanatları beyaz. Şunun da kanadının şurası beyaz arkadaşlar. Bunun da aynı şekilde kuyruğunda var mı hiç görmedim ama bir bakayım. Evet, onda da aynalık var bakın. İkisinin de aynı şekilde arkadaşlar kanatlarında, kuyruklarında ve paçaları arkadaşlar. Paçalarına bakar mısınız? Beyaz paçalı. Çok güzel bir dumanlı çıkmış. Ala gibi. Maşallah. Bir tanesi perçemli. Çok az bir sivri tepeliği var, o kadar. Çok az bir sivri tepe. O da beyazdan gelme arkadaşlar. Beyazın annesi perçemli. Şöyle yerlerine ufak ufak koyacağım. Şunları da koyalım. Maşallahsı var. Burada kaç tane var arkadaşlar? Şöyle sayalım. 2 koyduk. 2 öyle 6. Bununla birlikte 6. Bu 7. 2 tane yeme düşmüş arkadaşlar. Biri burada bakın. Diğeri de burada susami. Yeme düşmüş arkadaşlar bakın. Susami'yi daha bugün yeni indirdim. Yeni yeni çokmalıyor yemi. Neyi yiyeceğini bilmiyor ama. Güzel. Güzel arkadaşlar. Onları da yerine koyacağız. Şimdi buraya yumurtlayacaklar. Buraya yumurtlayacaklar. Arka tepe şu. Şununla eşi arkadaşlar. Şu yumurtlayacak oraya. Büyük ihtimal oraya yuva düzdüreceğim.
Ondan sonra sineklerin eşini ayıracağız. Maviler onlar zaten büyüdü. Bir hafta 10 gün sonra yeme düşerler. Bir hafta 10 gün sonra eşini uçuma alacağım arkadaşlar. Eşi şu. Bu dumanlı. Eşini uçuma alacağım. Susami'nin annesini sinekliğe gireceğim bu sefer. O da orada biliyorsunuz bekledim. Yani şeyde dinlendiriyorum hayvanı. Ondan da bir çift daha yavru aldık mı? Ondan sonra diğerlerinden de birer çift daha yavru aldık mı sezonu kapatacağız arkadaşlar. Yani bu yavrular hariç bir yavru bir şey daha alacağım. O kadar. Başka bir kuş almayacağım bu sene. Çünkü fazla kuşa gerek yok. Zaten hali hazırda uçurduğumuz şu anda yaklaşık bir 7 tane kuşumuz var. Yaklaşık 9 tane de burada yavrumuz var. Yani bir posta daha aldık mı yaklaşık 20-25 tane yakın uçumda kuşumuz olmuş olacak. Tabii sahiplendireceğim olacak aralarından. Neler sahiplendirilecek bakacağız yavaş yavaş. Göreceğiz hep birlikte. Şu dumanlıdan mesela çok ümidim var. Bakın ne kadar küçücük arkadaşlar. Ne kadar küçük. Örnek veriyorum. Şuna bakın. Susami'ye bakın ne kadar küçük. Küçücük yavru. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz herhangi bir konu varsa arkadaşlar, abi şu konuyu işte dediğiniz bir konu varsa elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Hepsinin maşallahı var. Çiftlikten aldığımız kuş şurada zaten burada. O da yumurtlayacak. O da yuva düzüyorlar. Onu da yumurtlattıktan sonra ne olacak? 5 çift mi kalacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Onunla birlikte 6 çift yavru, yani yumurta alacağız. 6 çift yumurta daha alacağız. 10 tanesi çıksa, hadi 8 tanesi çıksa, 8 tanesi çıksa 17 ortalama Dediğim gibi 25 tane yavru olmuş olacak arkadaşlar. 25 tane yavru olacak. Ondan sonra dişiyi erkeğe ayıracağız. Sezonu kapatacağız. Başka da kuş almayacağız. Normal şartlarda tam yavru sezonu alabildiğimiz kadar yavru almamız lazım ama gerek yok arkadaşlar. Fazla yavruya gerek yok. Çünkü onlara emek vermek, onları uçurmak, hepsinde tek tek ilgilenmek zor zanaat. Dün kuşları uçuruyorduk. Ramazan abi geldi. Neyse burada bir tane abi var. Oturuyormuş burada, köyde oturuyormuş ama İstanbul'dan gelmiş. Diyor senin kuşların birkaç zamandır izliyorum. Hani köyde diyor, bu köyde diyor yaklaşık 6-7 senedir oturuyorum diyor. Sadece sen diyor profesyonel anlamda kuş besliyorsun diyor. Geri kalanlar diyor profesyonel anlamda beslemiyor diyor. Ben hep görüyorum seni diyor. Çok profesyonel besliyorsun diyor. Ben eski kuşçulardanım diyor. İşte İstanbul'un şeyinden diyor. Bayağı iyi kuşlarım vardı diyor. İyi kişilere sahiplendirdim diyor. Sana da getiririm istiyorsan diyor. Vallahi dedim abi bana yavru getirirsen dedim uçururum burada. Hep birlikte görürüz dedim neyin ne olduğunu. Ama dedim normal şartlarda benim tek soyum var. Getireceğim dedi. Bir çift kuş yavru hediye edeceğim sana dedi. Uçururuz dedi burada beraber. İnşallah dedim abi getirirsin uçururuz dedim görürüz. Yani arkadaşlar dışarıdan bile bakıldığında insan profesyonel anlamda kuş beslendiği anlaşılabiliyor. Yani iyi kuşçular bunu anlar. İyi kuşçular bunu anlar arkadaşlar. Yani dışarıdan baktığın zaman kim iyi kuşçu kim değil bunu anlayabiliyorsun. Bak ne diyorum size arkadaşlar. Çevremde nereden baksan sadece benim oturduğum yerde yani 200-300 metre 1 kilometre içerisinde 7-8 tane kuşçu var. Bir de köyün içerisinde en az 7-8 tane kuşçu var. Hani buna rağmen ben profesyonel anlamda beslediğim görünebiliyorsa daha yani anlatacak hiçbir şey yok yani. Düşünün yani. 10 tane 15 tane kuşçunun içerisinde sen görünebiliyorsan dışarıdan daha kendini övmeye gerek yok yani. Anlatmaya gerek yok yani. İnsanlar görüyormuş demek ki neyin ne olduğunu. Çünkü adamlara bakıyor. Herkes yani ben de görüyorum, onlar da görüyor. Doldur boşalt yapıyor, doldur boşalt yapıyorlar. Sürekli farklı kuşlar alıyorlar. Sürekli farklı kuşlar deniyorlar.
Ondan sonra randıman bekliyorlar. Olmaz arkadaşlar. Bir bakıyorsun ben yaz, kış, yağmur, çamur her gün uçuruyorum kuşlarımı. Adam ne diyor? Bak bu adam gerçek kuşçu diyor. Çünkü kuş uçarak görünür. Kuş uçarak sergilenir. Sizler burada yuvada kuş sergilerseniz olmaz arkadaşlar. Yani bakıyorum videolara, hep yuvanın içerisinde kuşları sergiliyorlar. Yuvanın içerisinde anlatımlar yapıyorlar. Yok bilmem neyin kuşuymuş, yok bilmem neyin yavrusuymuş, yok bilmem neyin şeyiymiş. Sürekli onlar içinde kuş anlatıyorlar. Yuvalar içinde. Neyse arkadaşlar, yavruları besleyecekler şimdi. Kapatıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize arkadaşlar. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, özellikle beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Bana yardımcı olun, destek olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Hakkınızı da helal edin.